bir Mayıs'ın temeli bin sekiz yüz seksenli yıllara dayanıyor. Ağırlıklı olarak el emeğinin kullanıldığı o dönemlerde küçük çocukların karın tokluğuna çalıştırılması, on dört on beş saate varan iş günleri söz konusuydu. İş yeri güvenliği, sağlık koşulları, örgütlenme ve grev gibi en temel hakların dahi tanınmadığı bir siyasi ve hukuki sistem mevcuttu. Amerikan İç Savaşı'nın ekonomik faturası ucuz iş gücüyle kapatılmaya çalışılıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin sekiz yüz seksen bir yılında yarım milyon işçiyi temsilen kurulan Örgütlü Meslek ve Emek Birlikleri Federasyonu, saatlik iş günü mücadelesini eylemlerle ülke geneline yaymaya çalışınca ortalık karıştı. bir Mayıs bin sekiz yüz seksen altıda yaklaşık üç yüz elli bin işçi greve çıktı. Tarih, işçi sınıfının böylesine örgütlü ve kararlı tepkisine ilk kez tanık oluyordu. Eylemcilerin üzerine ateş açıldı. Onlarca işçi öldü. İşçi önderleri idam edildi. Binlerce işçi işten çıkarıldı. Amerika Birleşik Devletleri İşçi Federasyonu sekiz saatlik iş günü elde edilinceye kadar her yıl bir Mayıs'ta kitle gösterileri düzenleme kararı aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan bu olaylar uluslararası işçi örgütlerini harekete geçirdi. Aynı aylarda Fransa ve Belçika İşçi Sendikaları Konfederasyonları da sekiz saatlik iş günü için mücadele kararı verdi. bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris Kongresi ile kurulan ikinci Enternasyonel bin sekiz yüz doksan yılından başlamak üzere bir Mayıs'ı işçi sınıfının uluslararası birlik ve dayanışma günü ilan etti. O tarihten itibaren bir Mayıs'lar bütün ülkelerde Uluslararası İşçi Bayramı olarak kutlanmaya başlandı ve birçok ülkede tatil günü olarak kabul edildi. bin dokuz yüz on dokuz yılında Uluslararası Çalışma Örgütü'nün kuruluş kongresinde sekiz saatlik iş günü karara bağlandı. Almanya'da da işçi bayramı kutlamaları çok eskilere, İmparatorluk ve Weimar Cumhuriyeti dönemine dayanıyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kutlama yasağına uymayan komünist göstericilerle polis arasında şiddet çatışmalar yaşandı. yirmi sekiz kişinin öldüğü bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi dokuz Almanya'da Kanlı Mayıs olarak tarihe geçti. Nasyonel Sosyalizm döneminde bir Mayıs bin dokuz yüz otuz üçte Milli İşçi Bayramı adıyla resmi tatil günü ilan edildi. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Alman Sendikalar Federasyonu Mayıs gösterileri geleneğini devam ettirdi. Türkiye'de ise bir Mayıs ilk olarak Osmanlı döneminde bin dokuz yüz beş yılında İzmir'de kutlandı. Bunu bin dokuz yüz dokuz Üsküp kutlaması izledi. İstanbul'da ise ilk bir Mayıs kutlaması bin dokuz yüz on yılında yapıldı. bin dokuz yüz yirmi yılındaki kutlamalar ise tarihi açıdan sembolik önem taşıyordu. İşgal altındaki İstanbul'da İşgal İdaresi ve Osmanlı hükümetinin yoğun baskısına rağmen Haliç'ten Beyoğlu'na kadar yürüyen işçiler Bağımsız Türkiye pankartı taşıdı. bin dokuz yüz yirmi üç İktisat Kongresi'nde bir Mayıs Amele Bayramı adıyla yasalaştı. bin dokuz yüz yirmi beş yılı kutlamalarında dağıtılan bir bildiri gerekçe gösterilerek kutlamalar yasaklandı ve işçi bayramları elli yıl boyunca gizli gizli kutlandı. bin dokuz yüz otuz beşte hükümet bir Mayıs'ın adını Bahar Bayramı olarak değiştirerek tatil ilan etti. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı bir dönüm noktası oldu. Taksim Meydanı'nda dört yüz bin işçinin katılımıyla o zamana kadarki dönemde yaşanan en görkemli kutlama yapıldı. Buna karşılık hemen bir yıl sonraki bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ı tarihe kanlı bir Mayıs olarak geçecekti. Kalabalığın üzerine çevredeki binalardan ateş açılması sonucu en az otuz dört kişi öldü, iki yüzden fazla kişi yaralandı. bin dokuz yüz seksen askeri darbesi bir Mayıs kutlamalarını süresiz yasakladı. bin dokuz yüz seksen birde de bir Mayıs tatil olmaktan çıkarıldı. bin dokuz yüz doksan altıda Taksim Meydanı'nın yasaklı olduğu gerekçesiyle Kadıköy'de düzenlenen bir Mayıs kutlamalarına yaklaşık yüz elli bin kişi katıldı. Eylemin ilk dakikalarında polisin silahsız göstericilere açtığı ateş sonucu üç kişi hayatını kaybedince Kadıköy'de büyük bir kitlesel isyan gerçekleşti. Bu olaydan sonra Kadıköy iki bin beş yılına kadar bir Mayıs kutlamalarına yasaklı kaldı. Ayrıca telsizinin sesini açık unutan bir sivil polisin göstericiler tarafından oldukça şiddetli bir şekilde dövülmesini Star T V'nin naklen duyurması ve bir başka yerde polislerin eğlenerek seyrettiği bir linç girişimini de naklen yayınlamasıyla hafızalara kazındı. iki bin altı yılında en geniş katılımın yaşandığı ilçe Kadıköy oldu. Çeşitli sendikalar ve gruplar saat on iki sularında Rıhtım Caddesi'ne yürüdü. Düzenlenen miting sonrası saat on altı sularında grup tamamen dağıldı. iki bin yedi yılında bir Mayıs'ı tekrar Taksim'de kutlayarak aynı zamanda bin dokuz yüz yetmiş yedide olan olayları anmak isteyen grupları polis silah, biber gazı, gaz bombası kullanarak durdurmaya çalıştı. Yüzden fazla kişi yaralandı. Valiliğe göre beş yüz seksen, diğer kaynaklara göre yedi yüze yakın gözaltı gerçekleşti. İbrahim Sevindik adındaki bir vatandaş hayatını kaybetti. iki bin sekiz Nisan'ında bir Mayıs'ın Emek ve Dayanışma Günü olarak kutlanması kabul edildi. iki bin sekiz yılında sendikaların hükümetle bir Mayıs'ı Taksim'de kutlama konusunda uzlaşamaması sonucunda sendikalar Taksim'e yürüme kararı aldı ve bazı sol görüşlü partiler de bu yürüyüşe katılacaklarını açıkladı. Bunun üzerine güvenlik güçleri bir gün öncesinden hazırlıklara başladı ve sabah altı otuzdan itibaren Şişli'de, Osman Bey'de, Pangaltı'da, Nişantaşı'nda, Ok Meydanı'nda, Dolapdere'de ve Kurtuluş'ta olaylar çıktı. Polis bu olaylar sırasında biber gazı, gaz bombası, tazyikli ve boyalı su kullandı. Ayrıca Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda yapılan kutlamalarda da olaylar çıktı ve polis göstericilere gaz bombalarıyla müdahale etti. Ankara'da Sakarya Meydanı'nda yapılan kutlama olaysız sona erdi. iki bin dokuz Nisan'ında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen önergeden sonra bin dokuz yüz seksen birden sonra tekrar resmi bayram olarak kabul edildi. iki bin dokuz Nisan Taksim'e çıkılmasına izin verilmedi. iki bin on bir Mayıs yüz kırk bin kişinin katılımıyla Taksim'de kutlandı. iki bin on bir bir Mayıs hafif olaylarla kutlandı. iki bin on iki bir Mayıs polis gözetiminde kutlandı. iki bin on üç yılında bir Mayıs'tan dört ay önce Taksim Yayalaştırma Projesi adı altında bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanılması yasaklanmasına rağmen bazı gruplar Taksim'de kutlamaya çalıştı. Polis göstericilere izin vermedi ve göstericilere karşı ateşli ve ateşsiz silah kullandı. Hastanelere gaz bombası atıldı ve ambulanslar durduruldu. bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra olaylı bir bir Mayıs olarak tarihe geçti. Bu tarihten sonra her işçi sendikası ayrı olarak kutlamalar ve faaliyetler gerçekleştirdi. Son dönemde ise korona salgını yasakları nedeniyle sessiz de olsa bir Mayıs kutlamaları gerçekleştirildi.